Tüm dünyada 1980'li yıllardan bu yana obezite sıklığı 3 kat artarak erişkinlerde 1.9 milyon fazla kilolu, 650 milyonda obez sayısına ulaşmış. Bu rakamlar çocuklar ve adolesanlarda da aynı hızla devam ediyor. 340 milyonun üzerinde çocuğun fazla kilolu ve obez olduğunu biliyoruz. Dünya Sağlık Örgütü 2016 yılında tüm dünya çocuklarının %18'inin obez olduğunu vurguladı. Bunlar gerçek anlamda, ciddi anlamda yüksek rakamlar. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki rakamlara baktığımız zaman 2000 yılında obezite oranının %20, 2015'te %30, 2025'li yıllarda %40'ın üzerinde olması bekleniyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde her 3 erişkinden birinde obezite ya da fazla kilolu olma durumu söz konusu. Türkiye'deki rakamlar da bu gelişmiş ülkelerden çok da farklı değil. Biz Türkiye prevalansı çalışmalarıyla Türkiye'deki oranları biliyoruz. Dünya Sağlık Örgütü 2016 yılında Türkiye'de 16 milyon obez birey bulunduğunu ve bunun da %29.9'luk bir rakamla Avrupa'daki en yüksek obezite sayısına sahip ülke olduğunu vurgulamış. Çocukluk çağına baktığımız zaman ilkokul 2 yani 7-8 yaş grubu çocuklarda %14.4 fazla kilolu, %9.9 ise obez oranlarını görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye'de her 4 çocuktan biri fazla kilolu ya da obez grubuna giriyor. Bu hızlı artan rakamlar bize gösteriyor ki hem dünyada hem de ülkemizde özellikle obeziteyle mücadelenin ivedilikle ve çocuklarımızdan başlaması gerekiyor.